Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün zıplama challenge'ın 9. bölümündeyiz. Bu arada arkadaşlar hasta oldum ya. Evet. Hasta hasta üstüne bir de hareketli bir zıplama challenge çekiyorum yani. 9. bölüm, o yüzden çok fazla 5 aşama falan yapamayacağım. 5 hareket yapamayacağım. O yüzden 3 aşamalık yapacağım. Birinci aşamamız şu. Şöyle geliyoruz şuraya. Şuraya zıplıyoruz. Ondan sonra buraya atlıyoruz ve takla atıyoruz. Bakalım birinci aşamamıza başlayalım. Evet atladım. Şimdi kamerayı oraya koyayım bir. Yani telefonu. Evet arkadaşlar koydum kamerayı oraya. Şimdi bir takla atacağız. Evet arkadaşlar takla atmayı başardık. Şimdi ikinci aşamamıza geçelim. İkinci aşamamız şu arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Burada bir iki defa zıplıyoruz. Ne kadar yükseğe çıkabilirsek çıkacağız. Buraya geleceğiz. Burada da aynı şekilde. Ondan sonra burası bitiş. Hadi bakalım. 1, 2, hemen 1, 2. Ah yoruldum. Ve konum bitti. Şimdi arkadaşlar son aşama, üçüncü aşamaya geçelim. Üçüncü aşamamız şu. 19 kere ne kadar zıplayabilirsek o kadar zıplamaya çalışacağız. Bakalım potaya elleyebileceğiz mi? Dokunabileceğiz mi? 1, 2, 3. Olmuyor arkadaşlar, çok zor. 4. Aa, çok zor arkadaşlar, çıkmıyor ya. 5. Hadi 6, 7, 8, 9, 10 ve yoruldum. 19 kere yapamayacağım. Bunu arkadaşlar 10. bölümü özel saklıyorum. 10. bölümde toplam 8 aşama gelecek. Görüşürüz. Abone olun ve like atın. Çok eğlenceli bir video çekemedim sizin için. Çünkü çok hasta değilim de çok hasta değilim. Yine de hastayım. <coughs> Arkadaşlar o yüzden ben de size diyorum ki çok eğlenceli bir video çekemedim diyorum. Uykum var zaten, anneannemin kumlu evinden yazlığından daha yeni geldim. Orada kaldım bayağı ben.
Arkadaşlar 3-4 gün kaldım orada. Zaten arkadaşlar böyle yaz geliyor falan, tatil şeylerine falan bakmak, plan kurmak falan diye maskeli mesafeli tabii ki. İşte onları bulmak falan, plan kurmak falan zaten uzun sürüyor. Zaten ben de öyle çok fazla eğlenceli bir video atamayacağım sizin için. Yaz gelince Haziran'ın ortalarında size vloglar gelecek. Vloglar bastıracak iyice. Yani 10. vlog kadar yapacağım. 10 tane vlog yapacağım. Arkadaşlar görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın.